Merhabalar, Enriko Aliberti Alfa Romeo satış danışmanı Serhat ben. Bugün sizlerle birlikte Alfa Romeo Tonale'de standart olarak sunulan, aracın karakteristik özelliklerini baştan aşağıya değiştiren DNA sürüş modunu inceleyeceğiz. Alfa Romeo DNA sistemi 3 farklı sürüş modu sunuyor. Modlar motor, şanzıman, direksiyon ayarlarında değişiklik yaratıyor. Bunlardan ilki D dinamik modu. Kısa sürede hızlanma ve vites geçişleri sağlarken direksiyonu sertleştiriyor. N normal mod ise günlük kullanıma yönelik. Her özelliğin uygun biçimde ayarlandığı bu mod verimliliği de arttırıyor. Advanced modunda ise güvenlik donanımlarını en üst seviyeye ayarlarken motorun hızlanmasını kademeli hale getiriyor. Alfa Romeo Tonale hakkında daha detaylı bilgi almak ve test sürüşü yapmak için showroom'umuzu ziyaret edebilir, iletişim numaraları üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.